Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanlar çıkışı. T B M M'de devam eden görüşmelerde söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat Milletvekili Ali Keven, iktidarı E Y T'liler üzerinden eleştirdi. Keven, üç milyondan fazla emeklimiz iş arıyor. Emeklilikte yaşa takılan E Y T'liler yevmiyeli işe gidiyor dedi. Keven'in açıklaması şöyle.
Emeklilerimize rahat bir gün yüzü göstermeyen A K P iktidarı kalın harflerle tarihe geçti. Bakınız sevgili arkadaşlar, sekiz milyon emekli hak sahibi bu ülkede asgari ücretin altında emekli maaş alıyor. üç milyondan fazla emeklimiz iş arıyor. Emeklilikte yaşa takılan E Y T'liler yevmiyeli işlere gidiyor. Emeklinin, dul ve yetimin bin bin iki yüz lira civarında bir maaş reva görülüyor. Açlık sınırının bile beş bin lira olduğu günümüzde onca yıl emek harcamış, alın teri dökmüş emeklilerimize en düşük maaş olarak iki bin beş yüz lira reva görülüyor. Verilen sefalet zamlarıyla geçinemeyen emeklimiz soruyor. iki bin beş yüz lirayla kirasını mı ödeyecek? Doğalgaz faturasını mı ödeyecek? Elektrik faturasını mı ödeyecek? Su faturasını mı ödeyecek? Pazar al-, alışverişine mi çıkacak? Günlük ekmeğini mi alacak? Torunlarına harçlık mı verecek? Bu insanlar ne yapacak sevgili arkadaş, arkadaşlar, söyler misiniz? Halk ekmek kuyruklarında yetmiş sekiz, yetmiş seksen yaşında yaşlı yurttaşlarımızı kuyruk, kuyrukta beklerken görünce sizin hiç vicdanınız sızlamıyor mu? Emekliler zaten geçinemiyor. Üstüne bir de sosyal güvencesi olmadığı için emekli olamayan bin iki yüz doksan altı lira altmış beş yaş aylığı alan yurttaşlarımız var. Onların halini biraz gözünüzün önüne getirin. Şatafatlı saraylardan, lüks sofralardan çıkıp halkın sorunlarını dinleyin. Kendinize hak gördüğünüz emekliye yük görmeyin, görmeyin, kibirden, şatafattan, şımarıklıktan vazgeçin. Peygamberimizin komşusu açken tok yatmayan demiyor muydu? Komşusu aç sevgili arkadaşlar. Emekliler, asgari ücretli işçiler ve işsiz milyonlarca yurttaşımız geçinemiyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir sosyal devlet düşünün ki emeklisine bu kısacık hayatında rahat bir gün yüzü gösteremiyor. Emekli eti gramla alıyor, sebzeyi meyveyle, taneyle alıyor, doğalgazı, elektrik faturası kesiliyor. Suriyeli göçmenlere gösterdiğiniz ilgiyi bizim emeklilerimize lütfen gösterin. Bunlar sizin vicdanınızı sanırım sızlatıyordur. Beşli çeteyi doyuramadınız. üç beş yaş yerden maaş alan bürokratlarınızı doyuramadınız. Kamu arazilerini peşkeş çektiğiniz yandaşlarınızı doyuramadınız. Zafer Havalimanı gibi soygun projesini cebine indirenleri doyuramadınız. Ama sıra emekliye gelince, emekçi, emekliye gelince, emekçiye gelince bütçeye nereden bulunacak diye soruyorsunuz. Bir an önce en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine çıkarılmalı ve yaşanan enflasyon telafi edecek bir zam verilmelidir. Bayram ikramiyeleri asgari ücret tutarında olmalıdır. Grubumuz adına kanun teklifimiz var. Gelin destek verelim. Hemen Ramazan bayramı öncesinde emekli maaşlarını dört bin iki yüz elli lira yapalım.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, emekli maaşlarına yapılan zam hesaplanırken sadece TÜİK'in hesapladığı resmi enflasyon değil, refah payı da dikkate alınmalıdır. Emeklilik için intibak yasası çıkarılmalıdır. Emeklilerin sendikal hakları önünde engeller kaldırılmalıdır. Sağlık hizmetlerine kesilen katkı payı kaldırılmalıdır. Emeklinin taleplerine lütfen kulak verin. Emeklinin bedduası sizi çarpar. Haberiniz ola. Siz bu sorunlara çözüm üretmiyorsunuz ancak biz ilk seçimde inşallah iktidara geldiğimizde milletin iktidarında emeklilerimizin sorunlarını biz çözeceğiz.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.